Benim sana söylemek istediğim bir şey var.
Ne var?
Senden bir şey saklamıyordum ya artık.
Evet, saklamıyordun zaten.
Ya dedim ya sonra konuşuruz diye.
Neymiş o?
Bir tanesini şimdi söyleyeceğim.
Söyle bakayım.
Hani ben bu bankaya girdim demiştim ya sana.
Tamam.
Ne yaptığımı söylemiştim bankada.
Evet.
Benim bir tabletim var. Ben böyle insanların kredi kartlarını tırtlıyorum gene.
Ney?
Ha.
İnsanların kredi kartını tırtlıyorsun.
Tırtıklıyorum böyle, evet. Fark edilmeyecek miktarlar gibi.
Paralarını çalıyorsun. Bir dakika, zırt pırt senin habire bir bankanda para birikiyor.
Gibi değil öyle.
Sen
Hı hı.
öyle mi topluyorsun onları?
Evet.
Hacker mısın sen? <laughs> Konuşamadım.
Efendim?
Hacker. Hacker mısın sen?
<laughs> Yani evet.
Bir şey söyleyeceğim.
Öyle şeyler yapıyorum. Söyle.
Bunun bir riski yok mu ya?
Yani riski var tabii ki.
O nasıl lan? Bayağı sistem olarak yapabiliyor mu böyle bir şeyi?
Ama yakalanmadım daha.
Bu bayağı normal sen ben gibi insanların kartından okutuyorsun ha?
Aynen öyle.
Allah Allah. Ulan biri benim hesabımdan para yürütse ben peşine düşerim ya. Mesela ben istesem benim hesabıma erişebiliyor musun şu an?
Anlaşılmayacak rakamlar. Yani random kredi kartları diyelim.
Neyse erişsen de zaten $1000 param varmış. Ne?
1.000 dolar mı param var?
Sıkıntı etme. Rusya'dan çekerim ben.
Hı.
Bunu benden niye gizledin peki?
Gizlemedim işte, söyledim.
Ulan bu çalıntı araba dur.
Geçen söyleyecektim. Ya aslında bayağıdır yapmıyordum da bana ulaştılar işte.
Kim ulaştı?
Bilmiyorum, tanımıyorum.
Yani açıkçası kaç zamandır planladığım şeylerden sonra
Hı hı.
yani zaten biliyordum öyle şeylerle uğraştığını. Kaç para kaldırıyorsun oradan? <laughs>
Yani değişiyor. Bazen 3000.
Maksimum ne kadar mesela? Oha!
Evet. Belli olmasın diye belli aralıklarla yapıyorum.
Ha anladım. Ya sistem biliyorum oğlum. Da onu Mia'nın kullanabildiğini bilmiyordum. Diğer konuşacağın şey neydi?
Ya, Ha, onu söyleyeyim mi şimdi?
Bilmiyorum neye bu kadar tıkandın? Önemli bir şey mi?
Yani bana göre önemli ama bazılarına göre önemli değil.
Senin için önemliyse benim için de önemlidir. Söyle bakayım.
Ya Bünyamin çok normal karşıladı.
Bünyamin'le alaka?
Hani sen ben bu evin arkasında muhabbet ediyorduk, hatırlıyor musun?
Yani birçok kez ettik ama detay ver bakayım.
Piskan.
Ne sıkan?
<laughs> Piskan demiştin sen, hatırladın mı?
Ha şey regal.
Evet. Ben doktora gittim. Bünyamin'e. Burada mı konuşalım?
Anlat anlat. Bir dakika.
Bünyamin bazı... Evet.
O muhabbetten sonra doktora gittin. Sonra Bünyamin'e gittin.
Hı hı. Evet. Bünyamin testler falan yaptı.
Tamam. Babam oluyorum lan. Babam olacağım.
Yani yok. Öyle gibiydi ama yok. Yani
Ne demek? Ha hamile değil miymişsin?
evet. Aynen değilmişim. Evet.
Ha sen şüphelendin de gittin.
Hı hı.
Lan baba olacağım sandım lan.
Aynen.
İçim var ya, sana bir şey söyleyeyim mi Mia? Böyle karnımdan ağrı girdi. Yeminle çenem menem sızladı şu an. Ay.
Yani
Sen niye peki o şey olmuyormuş yani psikolojik bir şey miymiş?
psikolojik değil aslında ama yani hamileymişim ama hamile değilmişim. Öyle.
O ne demek ya?
Dış gebelik diye bir şey varmış.
Neymiş o?
Benim Bünyamin anlatmış şeyler. İşte ameliyat etti beni. Sen yoktun. Öyle.
Bir dakika, sen hamile olmadıysan niye ameliyat etti? Ben anlamıyorum ki şu an. Bu arada dış gebelik çok normal bir şey yani. Alınması gereken.
Anlatamıyorum tam olarak. İşte dış gebelikmiş.
Ama Saru bilmediği için. Bir dakika şimdi Mia. Sen hamile kaldın mı kalmadın mı?
Hı hı.
Ben anlamıyorum. Ben o kadar kültürlü değilim.
Yani aslında tüm belirtiler öyle şey gibi, hamile gibi. Ama işte kese rahmin içinde değil de dışında oluşmuş. Beni zehirliyormuş. Bünyamin almamız lazım dedi.
Nasıl yani bir çocuk vardı da alındı mı o?
Ameliyat etti beni. Hı hı. Ama alınmasaydı beni öldürecekmiş.
Öldü mü şimdi o bebe?
Hı hı.
Yani anlamadım. Yaşamayacak mıymış normal?
Yok, yaşamayacak. Daha beni de öldürebilirmiş.
Olsun be Mia. Oluyor demek böyle şeyler. Sen çok üzülmedin değil mi?
Üzüldüm. Bayağı üzüldüm.
Her işte bir hayır vardır.
Düşünsene, İkimizden bir şey olacak.
Üzülme.
Ama olmadı.
İkimizden zaten bir şey oldu be Mia'm. Sen sıkma canını, tamam mı?
Oldu değil mi? Hı hı.
Hem demek ki olmaması gerekiyormuş. Yani bilmiyorum ki, ben anlamam babalıktan annelikten çok anlayan biri değilim ama hani siz anatsınız yani.
Hı hı. Senden iyi baba olurdu biliyor musun?
Üzme sen canını. Sen baba olur tabii be. Olmaz mı?
Düşünsene. Böyle ufak ufak
Kalabalık.
Tamam derken tükürüyor yere falan. Çok sevimli olmaz mıydı?
Olur tabii, ben ona küçük tükürmeyi de öğretirim. Hep tüh diye tükürür burada. Yaramazlık yaptığı zaman siktir git lan buradan derim. Sonra kıyamam, kucağıma alırım. Severim, öperim. Yani belki bir gün olur. Kim bilir. Peki bu neden oluyormuş? Bünyamin'in numarası var mı sende?
Bilmem, anlat. Var. Vereyim mi?
Yok, verme.
Yayıncı
O numaradan aramayayım onu şimdi.
ağzı açık
Peki bir şey söyleyeceğim. Sen bunları niye yalnız başına yaşadın Mia? Niye bana söylemedin? Yoktun diyecek şimdi.
De sen yok
Neredeydim ben gene?
demişler, ben sen beni terk ettin zannetmiştim. Ondan sonra böyle yüzün gözün yara bere içinde geldin. Gelir gelmez de söylemek istemedim.
Ben işkence görürken mi oldu bunlar?
<laughs> Kimse bilmiyor. Bir Bünyamin biliyor, bir ben biliyorum.
Orospu çocukları bana işkence yaparken sen bu zorluklarla mı uğraşıyordun?
Atlattım. İyiyim ama şimdi. Senin yaşadıkların daha zor.
Benim yaşadıklarım daha zor değil mi ya? Ne olmuş yani? Kesmişler, biçmişler. Senin yaşadığını tahmin bile edemem ben. Ama üzülme, zaten öyle olması gerekiyormuş. Ben bir an kusura bakma böyle baba oluyorum diye de bir sevindim, bir yükseldim. Daha da çok üzmüştür seni o tepkim. Hadi çıldır yak, çıldırılacak zaman değil bu.
Olur belki bir gün ha.
Güçlü olmanın zamanı. Müziğim olsa girerdim.
Düşünsene bir kız bir erkek çocuk.
Bu hayata mı?
Hı hı. Güzel olur.
Bilmiyorum ki. Bu kadar pisliğin içinde, bu kadar derdin, ölümün içinde. Ne yapacağız? Yeniden ölecek insanlar mı dünyaya getireceğiz? Vay be. Öyle laflara bak amına sikeyim sana.
Güzel yetiştiririz.
Ama belki bir gün olur. Bineriz bir karavana. Ben alırım benim oğlanı sırtıma. Tutarım da kızımın elinden.
Hı hı.
Arkamıza bir bakmadan basar gideriz buralardan.
Olur.
Kısmet olur mu be? Kısmet olur mu lan?
Olur tabii.
Amına kodumun dünyası. Olur mu? Oldurtacağım lan. Belki oldurturum. Olur mu be?
Bir olursak her şeyi oldurtururuz. Olur tabii. Çok isterim.
Ve gerçekler aklına gelir. Olumlu.
Sonra abi Saru niye girmiyorsun? İyisin değil mi şimdi?
Hı hı. İyiyim.
Senin yanında olamadığım için özür dilerim o zamanlar ama inan elimde değildi. Ben önceden de söyledim.
Sen hep yanımdasın ki.
Hep yanındayım ama işte bazen olmuyor be. İstesen de olmuyor.
Olsun, ben seni hep yanımda hissediyorum. Varlığın yetiyor.
Gerçeğinin yerini tutmaz o, anlatma bana.
Bazen böyle birisinin varlığını bilmek bile yeter. Öyle bir şey.
<laughs> Hissediyor musun atışlarını?
Hı hı. Hissediyorum.
Aynı şey mi şimdi bu?
Değil ama olsun ya. Hep yanımdasın sen benim. Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum be Miyam. Hadi hadi şey yapma, girelim içeri de bak kaynıyorum.
<laughs> Hadi girelim.
Yeter, içim dışıma çıktı. Allah Allah, yeter bu kadar üzüntü ya. Adam da